Tabii bu net bir şekilde bir görüş ayrılığıdır. Ee, Sayın Akşener işte kısa bir süre önce e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili mesajların üzerine e, biz noter değiliz diyerek e, bir başka görüş ayrılığını daha ortaya koymuştu. Hatta e, sonrasında e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim altılı masada galiba bazı fikir ayrılıklarımız varmış. E, bunları da konuşmak üzerinde bir prensip kararı aldık gibi bir açıklama yaptı. Şimdi tabii böyle bir şeyin, başörtüsü gibi bir gündemin şu anda nasıl oldu da gündeme getirildi, inanın ben bunu anlayabilmiş değilim. Yani bu yirmi yıl öncenin konusuydu. yirmi yıl önce ben e, fakültedeyken, üniversitedeyken bununla ilgili çok ciddi mağduriyet yaşayan arkadaşlarım olmuştu. Fakülteyi bırakan olmuştu. Ee, işte her şeye rağmen, bütün dini inançlarına rağmen başını açıp okula gelmek zorunda kalan, çünkü ailesine bakmak zorunda olan, okumak zorunda olan arkadaşlarım olmuştu. Çok büyük mağduriyetler olmuştu. Fakat şu anda e, ne kamu kurumlarında, ne adliyelerde, ne başka herhangi bir yerde bizim başörtüsü gibi bir gündemimiz yok ki. Sayın Akşener'in söylediği gibi artık bu kapanmış bir yara. Kapanmış bir yarayı tekrar gündeme getirmek, o yarayı kaşımak e, çok da doğru değil ki. Kaldı ki e, Türkiye Değişim Partisi'nin en önemli ilkelerinden biridir bu. E, biz e, inançlarımızı Allah'a ulaşma yolu olarak görürüz. İktidara ulaşma yolu değildir ki bu. Bunun üzerinden bir gündem yaratmak, şu anda sanki başka hiçbir gündemimiz yokmuş gibi bunun üzerinden bir gündem yaratmak bence çok sakıncalı. Yani şu anda E Y T'lilerin derdi başlarından aşkın, esnafın derdi başından aşkın, çiftçinin derdi başından aşkın. Bakın K P S S mağdurları günlerdir çığlık çığlığa dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. Seslerini duyan yok. Bu insanlar biliyorsunuz ilk sınav iptal edilmişti. İkinci sınavda da işte yırtık kitapçıklardan bahsediliyor, deforme edilmiş, jelatini açılmış kitapçıklardan bahsediyorlar. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. Seslerini duyan yok. Muhalefet, ana muhalefet acaba şu anda başörtüsünden başka bir gündem yok muymuş? Bunları konuşamıyor mu? Bakın işte siz yayını açarken söylediniz. Pazartesi gününe kadar adaylık tartışmasını konuşuyorduk. Şu anda başörtüsünü konuşuyoruz. Ya bu ülkenin derdi başını aşmış. Enflasyon yüzde seksen beşlere gelmiş. İşte biraz önce haberinizde verdiniz. Doların yükselişi son hız devam ediyor.
Evet.
Her şey kötü giderken bu konunun gündeme getirilmiş olması bana çok anlaşılır gelmiyor. Bir tek şu olabilir. Ee, şeyde Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde başörtüsüne karşı olmalarıyla ilgili hani Bir genel algıyı aşmak için böyle bir hamle yapılması düşünülmüş olabilir. Daha önce de buna benzer bir şey yapılmıştı. Belki hatırlarsanız e, kara çarşaflara e, rozet takılmıştı. Kara çarşaf giyen hanımlara rozet takılmıştı. Biz buradan uzakta değiliz mesajı vermek adına. Ama bunlar her seferinde yaptıkları her, her hamle Sayın Cumhurbaşkanı'na güzel bir gol pası oluyor.
Evet.
İşte bu sefer de Sayın Cumhurbaşkanı e, tuttu dedi ki yok hayır e, bir kanun hazırlamayalım, bunu anayasaya koyalım.
Peki.
Bakalım şimdi e, muhalefet buna ne cevap verecek?